Evet arkadaşlar, iki bin yirmi beş Y D T'de çıkmış yine bir bağlaç sorumuz. Yine söylediğim gibi bağlaçlara çok yer verilmiş. Hadi orada on dördüncü soruya beraber bakalım. In the closing years of the twentieth century. Ne yapıyor? yirminci yüzyılın kapanış yıllarına, yani sonlarında few books. Şimdi arkadaşlar, bu önemli bir kısım. Few. Tek bir kelime, tek bir miktar zarfı ama önemli. Şu karıştırılıyor. A few ve few arkadaşlar. Şimdi a few dediğimizde bu birkaç anlamına gelir ve yeterlidir. Yeterli miktarda var demektir. Ama başına a koymadığımda, few dediğimde yetersiz, yani gerektiğinden de az anlamına gelir arkadaşlar ve few dediğimde bu nasıl bir anlam verir bize? Olumsuz bir anlam verir. Yani yetersiz kitap, bu yirminci yüzyılın sonlarında yetersiz kitap for children enjoyed, yani çocukların zevk alacağı yetersiz kitap, blah blah much success, commentary and controversy, blah blah the extraordinarily popular Harry Potter novels. Şimdi sıra dışı popüler Harry Potter romanlarından bahsediyor. Bir de çocukların zevk alacağı çok az sayıda kitaptan bahsediyor. Şimdi so that kalıbına baktığımda arkadaşlar, so blah blah that o kadar şöyle şöyle ki anlamını verir ve bu that'ten sonra arkadaşlar bir ne gelmesi gerekir? Cümle. Yani şu ikinci tarafta cümle olması gerekir. The extraordinarily popular Harry Potter novels bir cümle değil arkadaşlar. Cümle diyebilmem için özne artı yüklem olması gerekiyor. Bunu eledim. Not only but also. Yetersiz kitap hem başarı, yorum ve tartışma elde etti, hem de bla bla bla. Yani burada ya iki tane olumsuz şey söylenecek ya da iki tane olumlu şey söylenecek. Ama burada yetersiz kitaptan bahsediyor, sonra Harry Potter'ın popülerliğinden, sıra dışı popülerliğinden bahsediyor. Bu da birbirini desteklemiyor. As as kadar anlamını veriyor arkadaşlar. yirminci yüzyılın son yıllarında ne olmuş? Çok yetersiz kitap, çocukları eğlendirecek çok yetersiz kitap, sıra dışı popülerliğe ulaşan Harry Potter kitapları kadar başarı, yorum ve tartışma elde etti. Yani çok yetersiz kitap Harry Potter kitabı romanları kadar başarılı oldu demek istiyor arkadaşlar. Burada o yüzden as as doğru bir kullanım. Whether or ya ya da, bu da doğru diyemeyiz arkadaşlar. Çünkü iki tane seçenek sunmuyor. Neither nor ne bunun zaten few olumsuz. E neither nor da olumsuz. O zaman iki olumsuza gerek yok arkadaşlar. Bunu da eledim. Doğru cevabım Ceyhan.